Şunun üstüne basa basa söyleyelim. Zengin olduğumuz günün, yani nisaba malik olduğumuz günün muhakkak kaydedilmesi lazım. Niye kaydedilmesi lazım? Bugün 20 Ramazan. Parayı bulduk.
Peki şeye göre mi kaydedeceğiz hocam?
Zenginiz.
Kameri aylara göre mi yoksa miladi aylara göre mi?
Kameri aylara göre, kameri takvime göre 20 Ramazan bugün. Bugün 20 Ramazan, 20 Ramazan kameri takvime göre bir gün.
Evet.
Cenab-ı Allah son 10 gününe giriyoruz Ramazan'ın. Son 10 gününde de cehennemden bizi azat eylesin inşallah.
İnşallah.
Şimdi değerli hocam, 20 Ramazan'da zenginliğe kavuştuk. Ertesi sene, yani 1441'in üzerinden bir yıl geçip de 1442 20 Ramazan olduğunda oturup bakacağız. Eğer 20 Ramazan'da 1442'de biz nisap miktarını kaybetmiş, zenginlik limitinin altına düşmüş isek zekat mükellefi değiliz.
Evet.
Fakat aradaki inip çıkmalar, yani 3 ay sonra parayı kaybetmişsin, 6 ay sonra 2 katını bulmuşsun. Bizim için önemli olan o gün. Söz gelimi 20 Ramazan'da bugün zenginliğe kavuştuk ya, elhamdülillah. Cenab-ı Allah zenginliğin ayrı güzelliğini, fakirliğin ayrı güzelliğini vermiş. Allah'tan hayırlı olanını isteriz. Biz seneye 19 Ramazan'da servetimize büyük bir girdi olmuş olsa, mesela kenarda bir evimiz vardı, yazlık olarak kullandığımız, 19 Ramazan'da sattık, parasını aldık. Biz 20 Ramazan'da elimizdeki bütün paranın zekatını vereceğiz. Yani şu 3 ay önce benim kasama girmişti, şu bir gün önce girmişti, şu 10 gün önce girmişti diye bir ayrım yapmaksızın 20 Ramazan'da kasamızda ne varsa, eğer 20 Ramazan bizim zenginlik günümüzse onun tamamının zekatını vermek durumundayız değerli hocam. Aynı şekilde
Hocam burada ben araya girip sormak istiyorum.
buyurun.
Şimdi biliyorsunuz emlak falan alım satımında hani akit yapılıyor ama ödeme diyelim ki birkaç gün sonraya sarkabiliyor. Şimdi burada yani paranın ele geçtiği tarih mi esas yoksa akdi mi esas alacağız?
Burada eğer para ele geçmemişse alacak hükmündedir. Eğer alacağın vadesi dolmuşsa onu biz eldeki para gibi kabul ediyoruz. Kaldı ki eğer bir gayrimenkulünüzü satılığa çıkartmışsanız o artık ticari mal hükmüne girmiştir. Binaenaleyh siz onu O anda satsanız da satmasanız da ticari bir mal gibi olduğundan dolayı onun kıymetini muhakkak surette zekat hesabına dahil edeceksiniz. Şu kadar var ki bu tür gayrimenkuller satılmadan kıymeti ortaya çıkmaz. Yani bir arsa vardır. Bugün 100 bin lira istersiniz. Satılmaz. Sıkışırsınız, 60 bine satarsınız. Efendim tok satıcısınızdır. Biri gelir talep eder sizden 100 bin liralık arsayı 120 bin lira fiyat biçersiniz. Bu yönüyle bu tür gayrimenkuller satılmadan değerleri anlaşılmaz. Peki ne yapacağız biz? Bunun zekatını nasıl vereceğiz? İki türlü bunun zekatını vermek mümkün. Birincisi kelepir fiyatı üzerinden, yani 100 bin lira dedin ama 50 bin liraya desen 2 gün içerisinde satılır. Kime götürsen alır. Böyle ise 50 bin lirayı yazarsın. İkincisi ki daha doğru olanı, arsanın %2,5'unu zekat olarak ayırırsın. Yani benim işte Beykoz'da bir arsam var. Bu arsam satılığa çıkartılmış ama bir müşteri çıkmamış, satamamışım. Bunu 2020 yılında veya işte 1441 Hicri yılda ben ticari mal olarak gördüğümden dolayı zekatıma dahil ederim. Buradaki arsamın %2,5'unu da artık kendi malım olarak görmem. Onu fakirin, fukaranın malı olarak görürüm. Ne olur? 6 ay sonra satıldı burası. Kaça satıldı? 200 bin liraya satıldı. Bu 200 bin liranın 195 bin lirası benimdir. Ama 5 bin lirası fakir fukaranındır. Çünkü arsanın %2,5'u zekattı. O zekatı arsa satıldığında bir kenara koyarım. Eğer birkaç sene satılamamışsa bu arsa, o zaman her sene için %2,5'unu ayırırım. Cenab-ı Allah zekatımızı düzgün hesap edebilmeyi, hesaplamak da bir ibadet çünkü. Yani öyle gelişigüzel, efendim ben veriyorum. Veriyorsun ama ne verdiğini bilmiyorsun. Ne kadar vermen gerektiğini bilmiyorsun. Eksik mi veriyorsun, fazla mı veriyorsun? Böyle bir ciddiyetsizlik olmaz. Belki birkaç defa hesap etmek lazım. Acaba bir eksik gedik var mı diye. Evet.